Hadi gelmiş. Oraya geçsene. Hadi.
Hı.
Sen oradaymışsın. Git sonra gel.
Tamam. Gelmişim. Tamam.
Alo aşkım. Anne telefondayım.
Kiminle konuşuyorsun?
Şey e, ama şey anne tak dur bir dakika. Alo. Ne?
Hadi ama baban gelecek şimdi.
Anne. Anne ya yanlış yaptın, öyle değil.
Nasıl ya? Yaptım işte Alp.
Evet anne ya, ya hayır.
Ben senin istediğin gibi çekimler oluşturamıyorum.
Hayır öyle değil anne ya. Yanlış yapıyorsun.
Tamam anneciğim, haklısın. Anlıyorum. Yanlış yaptım. Ama bu kadar yapabiliyorum Aslan. Sen YouTube'a video mu yüklemek istiyorsun? Yüklüyorsun şu an.
Anne.
Hı.
Bir ver telefonu.
Hı. Ama videoyu çekiyorum şu an.
Ver. Versene bir.
Videodasın. Seni çekiyorum şu an.
Anne bir telefonu lütfen.
Al Hulk'unu göster. Bir şey, Hulk'unu gösterir misin bizi? Çok merak ettik Hulk'unu.
Anne. Ya. Anne bak bir şey.
Hı.
Bu video nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Anne anlatamayacağım ya. Anlatamayacağım.
Çabala biraz. Çabalarsan anlatırsın.
Çabalayamıyorum ki anne. Başka bir video çekelim o zaman ya.
Ne, ne olsun videonun içinde? Sen telefonla mı konuşuyor olacaksın?
Hayır.
Hı.
Başka.
Tamam, oyuncaklarını göster bize.
Anne ama bak.
Uçağı var.
Anne ama yanlış yapar.
Alparslan'ın Hulk'u var kocaman.
Anne bak yanlış. Anne, anne, anne.
Puf puf puf. Dinozoru var.
Anne, anne, anne.
Efendim aşkım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak, senin göstermen gereken oyuncakları ben gösteriyorum şu an.
Bak anne bir şey. Eğer yanlış yaparsam, eğer yanlış yaparsam, bak giderim videoda çekemezsin.
Diğer çocuklara oyuncaklarını göstermek istemez misin? Tehdit mi bu? Çok ayıp. Şuradan başka oyuncaklarını çıkart, göster arkadaşlarına.
Anne ya tamam ya, yanlış yaparsam öyle bir şey yapmayacağım.
<laughs> Biliyorum öyle bir şey yapmayacağını. Niye gidesin? Hem video çekmek isteyip hem gitmek mantıksız değil mi sence de? En sevdiğin oyuncaklardan birini gösterebilirsin. Hadi bir tanecik daha göster, videoyu kapatacağım. Kaptan Amerika'nın ayağı kopmuş. Hayır. Ha, takmışız. Koptu sandım. Aman Allah'ım.